Son dönemde sizi en çok heyecanlandıran teknolojik gelişme hangisi oldu? Birçok kişi bu soruya hala yoğun bir şekilde tartışılmaya devam eden Metaverse cevabını verebilir. Ancak benim bu soruya cevabım Apple M1. Daha doğrusu Apple'ın bilgisayarlarında kendi işlemcisine geçiş yapmış olması. Bu videonun konusu da başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Apple M1 işlemcili yeni iPad Air. Peki bilgisayar işlemcisiyle gelen iPad Air'ın iPad Pro'dan ne eksiği var? Bu iPad'ler gerçekten bilgisayarın yerini alabilir mi? Yeni bir cihaz piyasaya sürüldüğünde ilk beklentimiz önceki modellere ve rakiplerine göre yenilikler, farklılıklar sunması. Apple'ın yıllardır devam eden yenilikler konusunda yavaş adım atma stratejisini bu cihazda bir kez daha görüyoruz. Apple bir özelliği rakiplerine kıyasla yıllar sonra bile piyasaya sunabiliyor. Bu gecikmeyi ise o teknolojinin olgunlaşmasını beklemek ve üzerine bir şeyler katarak daha iyi hale getirmek olarak açıklıyor. Dolayısıyla M1 iPad Air'la önceki model arasında tasarım, ekran, hoparlör ve arka kamera tarafında hiçbir fark yok. Ön kamera Center Stage özelliğiyle güncellenirken diğer iki fark cihazın Apple M1 işlemciden güç alması ve hücresel modelin 5G desteğine sahip olması. Uzay grisi, yıldız ışığı, pembe, mor ve mavi olmak üzere 5 renk seçeneği sunan iPad Air'ın kutusundan iPad Air'ın kendisinin yanı sıra 1 metre USB-C şarj kablosu ve 20 Watt güç adaptörü çıkıyor. Apple iPhone modellerinin kutusundan şarj adaptörünü çıkardığı için iPad satın almaya karar veren birçok kişi de kutudan şarj cihazı çıkmayacağını, şarj adaptörü çıkmayacağını düşünüyor. Ancak tabletlerin kutu içeriğine henüz müdahale edilmedi ve umarım edilmez. Yani yeni bir iPad alırken bu konuda endişe etmenize gerek yok. Kutudan şarj adaptörü de çıkıyor. Herhangi bir ek maliyet çıkmayacaktır. Hem önceki nesil hem de yeni iPad Air, iPad Pro'yu akıllara getiren bir tasarım diline sahip. Touch ID'nin yani parmak izi okuyucunun güç düğmesine yerleştirildiği iPad Air sadece 462 gram ağırlığında. 6.1 mm kalınlığındaki tabletin boyutları ise 247.6 mm'ye 178.5 mm. Önceki modeller arasında boyut farkının olmaması Magic Klavye, kılıf gibi aksesuarların M1 iPad Air'la da kullanılabilmesini mümkün kılıyor. Bu arada ince ve şık yapısı sayesinde bu tableti kılıfla kullansanız bile herhangi bir kalınlık problemi ortaya çıkmıyor. Özellikle tableti ev ortamında kullanıyorsanız ve teknolojik cihazlar konusunda şansı yaver giden biriyseniz bu cihazı benim gibi kılıfsız kullanmak çok daha keyifli olabilir. Kılıf yerine alüminyum kasayı tutmak kaliteli bir cihaz kullandığınızı sonuna kadar hissettirirken ekranın etrafındaki ince çerçevelerde cihazın yenilikçi görüntüsünü sonuna kadar destekliyor. Tabii kılıf olmadığında bu cihazlar düşme riskine karşı daha savunmasız oluyor. iPhone'ların vazgeçilmezi haline gelen Face ID yani yüz tanıma teknolojisi maalesef iPad Air'da yok, iPad Pro'da var. Bunun yerine biraz önce belirttiğim üzere güç tuşuna entegre edilen bir Touch ID kullanılıyor. Touch ID, Face ID kadar kusursuz olmasa da gayet başarılı çalışıyor ve cihazın güvenliğini başarılı bir şekilde sağlıyor. Önden baktığımızda bu cihazı 11 inçlik iPad Pro ile ayırt etmek oldukça zor. Tabii tasarımsal açıdan iPad Pro'ya benziyor olması donanımsal farklar olmadığı anlamına gelmiyor. Pro'da olan ve keşke Air'da da olsa dedirten birçok özellik var. M1 Air'ın 10.9 inç büyüklüğündeki Liquid Retina IPS LED ekranı 500 nit parlaklık ve 1640'a 1360 piksel çözünürlük sunuyor. İnç başına 264 ppi yoğunluğa sahip olan bu ekran geniş renk yelpazesi sayesinde oldukça iyi bir deneyim sunuyor. Apple ürünlerinin vazgeçilmezi olan True Tone teknolojisinin kullanılmaya devam edildiği tabletin ekranında parmak izi ve yağa karşı dayanıklı kaplamanın yanı sıra yansıma önleyici bir kaplama da bulunuyor. Bu tableti ilk çıktığı günden bu yana kullanmakta olan birisi olarak not almaktan internette gezinmeye, video düzenlemekten film ve dizi izlemeye kadar tüm işlemler için ekranın gayet iyi bir seviyede olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki bu ekranın hiç mi eksik yanı yok? Tabii ki var. Daha doğrusu keşke dediğim noktalar var. iPhone 13 serisinde 60 Hz ekrana yer veren Apple 13 Pro ve Pro Max modellerinde 120 Hz yani ProMotion ekran kullanmıştı. Tablet tarafında da benzer bir strateji izleniyor. 120 Hz ekrana sahip iPad'ler sadece Pro modeller. Air'da işlemci tarafında Pro'ya yaklaştı. Evet, M1 işlemciye kavuştu. Fakat ProMotion ekran Air modellere gelmedi. 60 Hz yenileme hızıyla devam ediyoruz. ProMotion teknolojisinin yani değişken yenileme hızının yanı sıra çok daha parlak yapıdaki mini LED ekran teknolojisi de Air'da yer almıyor. Özellikle içerik okuma ve video izleme ağırlıklı bir kullanımınız varsa büyük bir eksiklik hissetmezsiniz. Apple'ın bu modelde bu özelliklere neden yer vermediği de rahatlıkla anlaşılıyor. iPad Pro ile arasında satın alma kararını etkileyecek farklar olması. Tabletlerde kamera ne kadar önemlidir tartışılır. Arka kamera belki de çoğumuz kullanmıyoruz. Ama ön kamerayı toplantılarda, işte FaceTime görüşmelerde vesaire kullanıyoruz. Önceki modelle benzer şekilde iPad Air'ın arka tarafında 12 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyaframa sahip geniş açılı kamera yer alıyor. 4K çözünürlükte 24 FPS'ten 60 FPS'e kadar video çekebilen arka kamera 1080p yani Full HD çözünürlükte 240 FPS'e kadar çıkabiliyor. Ön kamera ise 7 megapikselden 12 megapiksel seviyesine çıkarıldı. F2.4 diyaframa ve 122 derece görüş açısına sahip olan ön kameranın en dikkat çekici yanı Center Stage özelliğiyle gelmesi. Bu özellik sayesinde görüntülü görüşmeler sırasında hareket ettiğinizde kamera sizi sürekli kadrajın içerisinde tutmaya çalışıyor. Bu özellik tableti dik bir şekilde tutarak kullandığımızda oldukça başarılı olsa da Magic Klavye ile tableti kullanıyorsanız ve herhangi bir sebepten dolayı yatay bir şekilde kullanmaya alıştıysanız yatay kullanımda ön kamera yan tarafta kaldığı için bazen rahatsız edici bir şekilde yüzünüze yaklaşabiliyor. iPad Air'ın A14 Bionic işlemciden M1 yongasına geçiş yapması büyük bir sıçrama oldu. Aranızda Apple M1'i duymayan yoktur diye düşünüyorum. Ancak yine de bilmeyenler için M1'in Apple'ın bilgisayarları için geliştirdiği ARM tabanlı bir işlemci olduğunu ve performansının yanı sıra pil verimliliğiyle kullanıcıları hayran bıraktığını söylemeliyim. Ve artık iPad Air'da satın aldığınızda M1 işlemcili MacBook Pro, MacBook Air ve Mac Mini modellerindeki işlemciye sahip oluyorsunuz. A14 ve M1 mimari olarak benzer yapıda olsa da M1 4 yüksek performans ve 4 verimlilik çekirdeğine sahip olan 8 çekirdekli bir işlemci. A14 ise 2 yüksek performanslı çekirdeğe sahip. Aynı şekilde M1'in GPU'su yani grafik birimi A14'ün 4 çekirdekli grafik birimine kıyasla toplamda 8 çekirdeğe sahip ve son olarak M1 A14'ün 3.1 GHz'lik çalışma frekansına kıyasla 3.2 GHz ile biraz daha yükseğe çıkıyor. Apple'ın M1 iPad Pro'yu piyasaya sürmesi beni şaşırtmamıştı. Zaten bunu bekliyordum ancak iPad Air'da biraz şaşırdığımı söyleyebilirim. Benim beklentim iPhone 13 ve yeni iPhone SE'de kullanılan A15 Bionic işlemcinin bu tablette de kullanılması yönündeydi.
A15 daha yeni bir mimari üzerine inşa edildi ve M1 ile neredeyse aynı saat hızlarına sahip. Fakat ikisi karşılaştırıldığında iki tane daha yüksek performans çekirdeği ve 3 tane daha GPU çekirdeği ile M1 önde gitmeye devam ediyor. iPad Air 64 GB ve 256 GB olmak üzere iki farklı depolama seçeneğiyle geliyor. Hangisini tercih ederseniz edin 8 GB RAM'e sahip oluyorsunuz. Ve bu M1 işlemcili temel Mac modelleriyle aynı seviyede RAM anlamına geliyor. Bu sayede hem günlük işlerde hem de oyun, video düzenleme gibi performans gerektiren işlerde sorunsuz bir deneyim elde etmenizi sağlıyor. Burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Özellikle gelişmiş oyunların 15 GB seviyelerine ulaştığı ve geçtiği günümüzde 64 GB'lık depolama alanı iPad Air için oldukça yetersiz kalabiliyor. iPhone 13 serisinde 128 GB'ı başlangıç seçeneği haline getiren Apple'ın M1 işlemcili üst seviye bir cihazda neden hala 64 GB'a yer verdiği ayrı bir tartışma konusu. Benim şahsi tercihim elimizdeki diğer seçenek olan 256 GB'dan yana olur. iPad'i internette gezinmek, kitap okumak, film veya TV programı izlemek gibi temel amaçlar için kullanıyorsanız Apple M1 işlemcinin sağladığı ekstra performansı hissetmeniz pek de mümkün değil. 4K video düzenleme, dışa aktarma ve büyük dosya transferi gibi zorlu görevlerde ise M1 işlemcinin sunduğu avantajlar gün yüzüne çıkıyor. Tabii öte yandan M1 işlemcinin iPad'lere gelmesi kullanıcılarda başka bir soruya daha neden oldu. Pil ömrü. Yoğun oyun oynamanın dışında M1'in varlığı iPad Air'ın pil ömrüne zarar vermiyor. 28.6 Watt saatlik lityum polimer pili sayesinde hala bir günü rahatlıkla çıkarabilen bir tablet ve hatta ara sıra hafif işler için kullanıyorsanız birkaç gün boyunca şarj etmeye gerek duymayabilirsiniz. Sonuç olarak M1 işlemcili iPad Air performans anlamında tüm kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyede bir cihaz. Bu kadar performansa ihtiyacım yok diyenler de bütçeleri el veriyorsa bu cihazı gönül rahatlığıyla alabilirler. Neden? Üst seviye işlemcisi sayesinde hızını uzun yıllar boyunca koruyacak tablet aynı zamanda bu uzun yıllar boyunca da en azından 5 yıl güncelleme alacak ve Apple tarafından desteklenecek. Benim görüşüm 5 yılda bir ya da daha uzun süre kullanacaksanız, daha uzun süre sonra değiştirmeyi düşünüyorsanız bu tableti tercih edebilirsiniz. Bu tableti M1'i değil, isterseniz M1 Ultra'yı yerleştirin ki bu şu an teknik olarak mümkün değil ama siz daha da güçlü bir işlemci koyulduğunu hayal edin. Eğer iyi bir yazılıma sahip değilseniz cihazın gücünden sonuna kadar faydalanabilmeniz ne yazık ki mümkün değil. iPadOS gerçekten bir tablet için mükemmel bir işletim sistemi. iPad için sayısız uygulama var. Bir parmakla tablette rahatça gezinebiliyorsunuz. Arayüzler akıcı ve anlaşılır. Tüm bunların yanı sıra Apple ekosisteminin geri kalan ürünleriyle son derece başarılı bir şekilde bütünleşebiliyorsunuz. Genel kullanım deneyimi açısından bir tablet olarak değerlendirdiğimizde iPad tahtından indirecek kadar güçlü bir alternatif olduğunu düşünmüyorum. Ancak iPadOS hala çoklu görev ve dosya yönetimi konusunda macOS'e göre çok daha zorlu bir yapıda. Hatta bu kısımda özellikle bu dosya yönetimi ve harici cihazlara bağlanma, ekranı bölme gibi durumlarda alternatif işletim sistemine sahip tabletlerin de daha öne çıktığı yönler var. Evet, Magic klavyeyi bağladığınızda bu cihaz adeta bir dizüstü bilgisayara dönüşüyor ve Apple Pencil ile çok daha verimli hale geliyor. Donanım tarafında tabletlerini rakipsiz hale getiren Apple'ın artık tek yapması gereken işletim sistemini geliştirmek ki şu anda beta aşamasında olan iOS 16'da oldukça önemli geliştirmeler var. Apple birden fazla uygulamayla çalışmayı kolaylaştırmak ve kullanıcı deneyimini arttırmak için iPadOS 16 ile birçok yeniliği kullanıma sundu. Bu cihaz tarafından desteklenmiyor olsa da Liquid Retina XDR ekrana sahip 12.9 inç iPad Pro'da kullanılabilen referans modu sayesinde doğru renklerin ve tutarlı görüntü kalitesinin kritik öneme sahip olduğu işleri tabletle yapmak artık mümkün. Gözden geçirme, onaylama, renk sınıflandırma ve düzenleme gibi iş akışları tabletle tamamlanabiliyor. M1 işlemcili iPad'lere gelen ekran yakınlaştırma özelliğiyle ekranın piksel yoğunluğunu arttırmak ve böylece uygulamalarda daha fazla alan görmek mümkün hale geliyor. Split View özelliğini kullandığınızda, yani ekranı ikiye böldüğünüzde piksel yoğunluğunu arttırmak çok daha işe yarıyor. iPadOS 16 ile öne çıkan bir diğer özellik ise RAM miktarını 256 GB ve üzeri depolama alanına sahip M1 iPad modelleri için 16 GB'a kadar yükseltme imkanı sağlayan Virtual Swap Memory. Bunlar iPadOS 16 ile sunulan özelliklerin sadece bazıları. Özetlemek gerekirse iPad Air hem donanımı hem de yazılımıyla oldukça başarılı bir tablet. Ancak dizüstü bilgisayarlara veda ederek sadece iPad ile yola devam etmeyi düşünüyorsanız 2 hatta 3 kere düşünmenizde yarar var. Hala macOS işletim sistemiyle arasında çok ciddi deneyim farkları var. Pro ile karşılaştırdığımızda hoparlör tarafında da bazı farklar var. Air teknik olarak Pro kadar gelişmiş bir hoparlör sistemine sahip değil. 4 yerine 2 hoparlör var. Sahip olduğu 2 hoparlör tablette karşılıklı bir şekilde yer alıyor. Yani yatay modda sol ve sağ, dikey modda ise üst ve alt kısımda. Bu hoparlörler oldukça net ve yüksek bir stereo ses deneyimi sağlıyor. Evet, Pro ile yan yana koyduğumuzda Pro Air'ı ses konusunda geride bırakıyor. Ancak kimsenin Air'ın hoparlörlerinden şikayet edeceğini sanmıyorum. Pek konuşulmayan diğer bir fark ise Pro'da yer alan Thunderbolt USB-C bağlantı noktasının Air'da bulunmaması. Evet, Air'da USB-C portuna sahip ancak Thunderbolt 4 desteği bulunmuyor. Bu iPad Pro'nun çok daha hızlı bir bağlantı noktasına sahip olduğu anlamına geliyor. Ancak Air'ın yavaş olduğunu söylemek de pek mümkün değil. İkinci nesil USB 3.1 sayesinde 10 gigabit hıza ulaşabilen Air, büyük boyutlu dosyaları hızlı bir şekilde transfer edebilirken 6K çözünürlüğe kadar harici bir monitör bağlama imkanı da sunuyor. Yani iPad Air'a da harici monitör bağlayabiliyorsunuz. Harici monitör bağladım, klavye bağladım, iPad'imi bir bilgisayara dönüştürdüm. Daha mı ucuza geldi? Hayır. Zaten M1 işlemcili iPad Air ve Magic Klavye'nin fiyatı M1 işlemcili MacBook Air'a yakın. Hatta depolaması MacBook Air'la aynı olsun diye 256 GB olanı tercih edersek M1 işlemcili MacBook Air'dan daha pahalıya bile geliyor. Yani bilgisayar deneyimi elde etmek için verilen para bilgisayarın kendisinden daha fazlaya geliyor. Deneyim olaraksa bence asla bir bilgisayarın yerini en azından şu an için tutmuyor. Bu boyutlarda macOS işletim sistemli bir tablet ya da dokunmatik bir Mac, MacPad gelir mi bilmiyorum. Ama böyle bir çözüm arayanlar için Apple'ın 11 inçlik MacBook Air'ı aslında mükemmel bir seçenekti. Belki de yakında onun yeni versiyonunu görürüz. M1 işlemcili iPad Air ile ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Atladığım şeyler olabilir. Tüm sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.